Neslinden gelen eşiyle bir safta dursun kadınlar. Hazreti Fatma'yı mürşittir bilen Ali gibi eli sarsın kadınlar. Herkes destek olsun kadından yana, kimisi bacıdır, kimisi ana. Özgüveni gelsin çıksın meydana, vurup karanlığı yarsın kadınlar. Bunca eri evliyayı var etti, koca şahı sultanları yar etti. Şehit verdi yüreğini kor etti, cenneti alaya girsin kadınlar. İşte Kara Fatma baştadır yeri, Nene Hatun koydu vatana seri. Ne demek erkeğe dört tane karı, biraz kafasını yorsun kadınlar. Çatlamış dudağı sarı sıcakta, yavan yakşı aşı kaynar ocakta. Bir yavru sırtında biri kucakta, artık esareti kırsın kadınlar. Sinesi ateşte, yüreği korda, her an bizimledir analar burada. Gözüne germişler korkudan perde, çıkıp hesabını sorsun kadınlar. Devrildi Osmanlı, yok oldu kadı, geldi Cumhuriyet seç seçil dedi. Hürriyet, özgürlük olmuştu adı, atanın yolunu sürsün kadınlar. Nedir bu cinsiyet ayrımı bitsin, kadın sürü mü ki bir çoban gütsün. Her alanda önde yürüsün gitsin, koşarak hedefe varsın kadınlar. Hayatın yarısı eşimiz bizim, ailede temel taşımız bizim. Olmazsa olmaz ki başımız bizim, sevgi bağlarını örsün kadınlar. Sinemi kadının kurumaz teri, sinemi kadının kurumaz teri, daha genç yaşında tükenir feri. Demişler erkekten bir adım geri, bu acı gerçeği görsün kadınlar.